Evet sevgili seyirciler, Su Bulan Adam ünvanıyla Türkiye sınırlarını aşan Şevket Kozalak artık suyun yanında petrol ve farklı doğal kaynaklar da bulduğunu iddia ediyor. Bugün burada benzin, maden suyu, mazot, normal su, tatlı su, acı su, ham petrol, sıcak su ve doğalgaz kaynaklarını da burada yapacağımız deneyle bize kanıtlayacak.
Su bulan adam olarak tanınan Şevket Kozalak ben. 16-17 seneden beri ben bu işi yapmaktayım. Su kaynakları üzerinde çalışmalarımı sürdürürken bu durumda çalışmalarım neticesinde %80, %90 başarı elde ettiğim kanaatine vardım. Çok vatandaşa faydalı oldum. Bu arada çalışmalarımı sürdürürken ben bazı doğal kaynaklar üzerine daha acı su, tatlı su, ondan tatlı sudan hariç bu sıcak su, ekin özünde olan acı su, LPG, doğalgaz üzerine, soda üzerine ve bunları çalışmamı devam ettirdikten sonra bunlara baktım ben çalışmalarımı sürdürürken son zaman düşündüm, ben dedim bu petrol üzerine bir çalışma yapayım. Petrol üzerine çalışmalarımı bir ham maddesini getirdim, petrolün ham maddesini getirdikten sonra ben bunun deneyini yaptım. Yapmış olduğum testlerde bu ham maddeye getirince adeta benim bünyemin Cenab-ı Allah ham madde, petrolün ham maddesi için, petrol için yer aldığı bir itibarını edindim ve bana 8-10 kilometre yerdeki bir petrolün tepki verdiğini hissettim. Diyelim ki 5 litrelik bir petrolün ham maddesi böyle gördüğünüz gibi düz bir alanda 8-10 kilometre uzaktaki bir mesafedeki alandaki şey bana tepki veriyor. Bu arada <clears throat> çalışmalarımı sürdürürken yanılmayayım diye ben bu testlerim içinde Adıyaman'a petrol kuyularının başına gittim. Çemberlitaş mevkiindeki petrol kuyularının başına gittim. Orada da tahlillerimi yapmış olduğum çalışmalarım neticesinde, yapmış olduğum etütler neticesinde deneyimi yaptım ki bana bu kaynakların nereden girdiğini, nereden geldiğini, bu şeyin, petrolün bir damlası bir kuyuya giriyorsa ben bunun ana damarının, hafızasının nerede olduğunu bulacağım kanaatine vardım. Ve bu durumda basından arkadaşlara ben bu dedim, ben de böyle böyle bir şey var. Sağ olsun basından arkadaşlar da işte geldiniz ve ben burada bunun testini yapmak için işte şimdi huzurlarınızda bir testini yapacağım. Takdir gayrı seyircilerimizindir. Ha şunu da belirtmek istiyorum. Bana petrol gene diyorum.
Ben vardım 3500 metre, 4000 metrede çeken petrol kuyularını kontrol ettim. Bana çok büyük bir tepki veriyor. Nereden giriyor, nereden geliyor, bunun ana damarı nerede olduğunu, yerini tespit etmeye. Eğer petrol aramalarının çok maliyetli olduğunu, çok masraflar gittiğini, milyarlar para harcanıyor. Bu durumda devletimize ve milletimize faydalı olmak için ben düşündüm, bu şeyi yapmaya karar verdim. Ha bu işin de ben çıkaramadım ki, gücüm yetecek bir şey değil ki, ben bunu çalışsam da çıkaramadığım için ben bu görevimi yapıyorum. Eğer devlet baba bana sahip çıkarsa, ben talep olursa yardımcı olmaya her zaman için milletimin ucuna hazırım efendim. Sayın seyirciler, şu an Arsuz, İskenderun Arsuz Kurtbağı köyünün Yanartaş mevkisindeyiz. Burada gördüğümüz gibi doğalgaz çıkmakta. Şu an burada doğalgaz yanıyor. Ha, ben şimdi şu an için bu doğalgazın testini yapacağım. Bak şu an burada yanıyor. Bu damar nereden giriyorsa onu test etmeye çalışacağım.
Evet sevgili seyirciler, Şevket Bey şu anda bunu bulacak. Biz de kendisinin bunun yerini kendi istediğimiz şekilde değiştireceğiz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buradan alıyoruz. Bunu da onun yerine koyacağız. Bakalım kendisi bulabilecek mi? Hatta bu işi biraz daha zorlaştıralım. Bununla daha fazla değiştirelim. Bunu da değiştirelim. Yani artık gerçeklik payını inanılmaz derecede zorluyoruz. Buyurun gelin lütfen. Şevket Bey şimdi yerini değiştirdiğimiz şeyi bulacak. Petrolü. Biz de burada duruyoruz ki yani yanındayken bulmuş gibi olmasın diye. Buyurun Şevket Bey. Gördüğünüz gibi yerini değiştirmemize rağmen petrole geldiği anda zapt edilemez bir tepkiyle karşılaştı. Şu anda bu mahallede, şu anda yaptığımız yerde, bölgede oturan... Sen burada mı oturuyorsun? Gel buraya, gel buraya. Sessiz olarak bunu al. Şunlardan birinin oraya koy. Ama nereye olduğunu? Birinin yerine bunu koy. Birini kaldıracağız, bunu koyacağız. Hangisini? Ver onu. Tamam. Bunu da şuraya koyalım. Hatta onu bir tane daha değiştir. Bir yere daha değiştir. Hangisiyle değiştireceğim?
Evet, gördüğünüz gibi biz hiç elimizi vurmadık. Buradaki mahalledeki genç yerlerini değiştirdi. Doğalgazımızı. Evet Şevket Bey, şu anda doğalgazı bulmak için harekete geçebilirsiniz. Buyurun. Yani sevgili seyirciler, yanında birisinin bulunmasının nedeni de yani buradaki şeyleri ayağıyla devirmemek istemesinden kaynaklanıyor. Ve gördüğünüz gibi şu anda yanında kimse de yok. Ama doğalgaza geldiği zaman tepki verecek mi göreceğiz. Geliyor Şevket Bey. Gördüğünüz gibi yanında hiç kimse olmadan da doğalgaza geldiği anda tepki verdi. Geri dönelim Şevket Bey. Gördüğünüz gibi görmediği için her tarafı da devirerek geliyor. <laughs> Yani gördüğünüz gibi sizin gözlerinizin önünde Şevket Bey'in arkası dönükken ben yerini değiştirdim ama yine de kendisi buldu. Tebrik ediyoruz Şevket Bey. Evet Şevket Bey, şu petrolleri bulduk, mazotu bulduk, petrolün ham maddesini bulduk. Peki bunları bulmamızın nedeni neydi? Neden yaptık bu deneyleri?
Şimdi efendim ben petrolün ham maddesini buldum. Bulduktan sonra bunu ben düşündüm. Şuna kanaat geldim. Bazı yerde tufan oluyor, arabalar denize düşüyor, baraja düşüyor, göle düşüyor, nehre düşüyor. Ben bunu bazı haberlerde izledim. Adeta oltayla araba arıyorlar. Oltayla düşen arabaya arıyorlar. Ben bunun için düşündüm. Dedim ki bu suya düşen araçları bu şekilde darda kalanları ben bulayım diye bu çalışmaya ayrı yaptırdım. Ve bu işte gördüğünüz gibi benzine ayrı, mazota ayrı. Elimdeki çubuğu ona göre ayarladım. Eğer bir araba denize düştü, nehre düştü, göle düştü bulunmuyorsa, diyelim ki efendim biraz vatandaşa belki biraz ilginç gelir. Bir uçak denize düştü. Uçağın eğer deposu, benzin deposunda benzin varsa Allah'ın izniyle bana o benzinin bir numunesini verin, ben onu bulmaya hazırım diye iddia ediyorum. Ama onun maddesini bana getirin. Böyle bende yetenekler var. Ben bu yeteneklerimi gerekirse konuk olarak her yerde kendimi test etmeye hazırım. Ve burada işte Burada arkadaşlar beni test etti. Ben gene diyorum, şunu belirtmek istiyorum. Devlete faydalı olmak için, milletime faydalı olmak için ben bunun ne kadar riskli bir iş olduğunu da biliyorum. Bilerek devlet baba bana sahip çıkarsa, ben de talepte bulunursa ben yardımcı olmaya, petrolün yeter ki bir damla gelen sızıntısının olduğu yeri de beni götürsünler, kuyuların başında ana damarları nereden geliyor, hafızası neredeyse bunu bulacağım kanaatine vardım. Ben su ararken bana aynı dediler. Allah'a şükür şu an bu su konusunda hiçbir tereddütüm yoktur. Bunu nasıl yaptıysam eğer devletim sahip çıkarsa petrolde de faydalı olacağı kanaatine vardım. Teşekkür ediyorum. Size gelip bana bu konuda yardımcı olduğunuz için efendim.
Teşekkürler Şevket Bey.